Merhaba arkadaşlar, The GameOver ekranlarına hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlerle beraber Counter Strike Global Offensive oynayacağız. İlk önce arayüze göz atalım. Hem kısa bir inceleme hem de tabii bir tanıtım videosu olacak bu. Burada rekabetçi maçlarında kazandı. Rekabetçi maçlar ayrı bir şey. Zaten ileriki bölümlerde onları da göstereceğim. Burada geçen hafta oynayan oyuncular büyük ihtimal. Arkadaşlarınız. İzin verirseniz şu mikrofonu düzelteyim. Evet. Burada ise envanter. Envantere bakalım. Böyle silahlarınız burada. Silahına yan tıklayıp buradan mesela bir kullanılmayan bir silah basalım. Evet. Mesela iki takım için değiştir. Sadece T için, sadece anti terörist için falan. Böyle şeyler var. İsterseniz hemen oyuna geçelim. Oyun bul. Silah ölüm maçı. Ölüm maçı bildiğimiz deathmatch, silah yarışı, gun game, yani adam öldürdükçe silahınız değişiyor. Yıkım bildiğim kadarıyla silah yıkımı unuttum şu an ama çünkü ben sadece çoğunlukla basit eğlence ya da silah yarışı oynuyorum. Rekabetçi ayrı bir mesele zaten. Onu ayrı bir olarak tanıtacağım. İsterseniz hemen silah yarışına geçelim. Neden silah yarışı? Hani kısa bir video olsun diye. İnşallah bakalım tanıtacağız oyunu. Zaten çoğunuz biliyordur yani. Sadece Counter'ın biraz daha gelişmişini yapmışlar. Grafiğini düzeltmişler. Ama çok güzel bir oyun ya. Evet. Komutu verdi bize. Bakalım. Mekan başlatılıyor diyor. Yüklensin isterseniz. Kanal daha yeni. İlk videomuz Minecraft. İkinci videomuz bu olacak. Her gün birer video atmayı düşünüyorum. Haftaya önümüzdeki 2 hafta video çekemeyeceğim. O yüzden toplu olarak çekiyorum. İsterseniz şu sesleri bir kısayım. Sesini bastırmıyordur inşallah diyeceğim ama bastırıyorsa da kusura bakmayın. Biraz daha indireceğim.
Evet. Bakalım bir hemen. Biz T'ye geçtik. Şu an T'deyiz. Bakalım. Silahımız şu anda gözüküyor. Evet. Oo. Nasıl böyle? Arkadaşlar mikrofon yamuluyor, düzeltmek zorunda kalıyorum. Neyse. Nereye gidiyoruz ya? Bir dakika. Bir yerde bir sniper var. Bunlar başlamış, keşke başlamış. Abi ya. 3'e tek miydi? 3'e tek abi. Dur bakalım ya. Hemen devam edelim arkadaşlar. Şu mikrofonu bir şekil şukul oluyor şu mikrofona. Abi aşırı şu an oynayamıyorum. Oo. Abi adam feci koydu. Abi. Abi biz bu maçı alamayacağız. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Hemen devam edelim. Abi. Abi çok kötü oynuyorum ya. Güzel. Ama biz bunun intikamını alırız. Birinciyi aldık. Aa, buraya gelmeyelim ya. Burası onların başlangıç noktasıymış. Onu öğrendik. Hadi bakalım. Abi bu silah elime vermesin. 5 kere vurmuşum, 59 zarar ya. Adamlar şu an bizim abi çok kötü. Bak, bakın şimdi. Abi ben vuruyorum. Adam geliyor vuruyor. Dur buralardan adamlar çıkıyor.
Ha böyle bir o güzel. Adam bana vurup öldürmüş herhalde. Ölmüş. Ölmüş herhalde. Evet. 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 5 can kaldı. Ölecek büyük ihtimalle. Ve ölmüş. Her taraftan mermi yağıyor. Yani ölmemek mümkün değil. Tabii ben aşırı pro olmadığım için. Abi bir dakika ben yine ben vurdum, başkası öldürdü. Biri bıçak aldı. Biri bıçak aldı. Biri bıçak aldı. Canım az, az canım olsaydı batmıştım. Neyse. Yine. Neyse devam edelim biz. Bakalım. Abi. Altın bıçak seviyesine olmuş. Ulan ben biliyorum. Arkadaşlar kaç dakika olmuş hemen izninizle bir bakacağım. Eğer azsa bir el daha yapacağız. Bir kere daha oynayalım. Aslında bir kronometre koyacaktım şuraya. Şu an masaüstümü gördünüz. Abi çok feci bir şey oldu. Aslında masaüstümü görseniz de fark etmez ama nedense bu video çekenler masaüstünü göstermiyorlar. Ben görsün yani, ne olacak ki masaüstümü? Ne olacak ki? Bir şey yok yani. Herkesinki gibi işte. Oyunlar, programlar falan filan. Bir el daha oynayalım, bitireceğim videoyu. Ne oldu? Aa, bitti. Isınma sona ermiş. En sinir bozucu şey bu oyunda Ruslar. Her yerden çıkıyorlar böyle.
1 2. Hemen devam edelim. Ve devam edemedik. Orada biri var. Abi böyle bir şey olmaz. Mermi bitti ya. Neyse. Bir dakika şimdi. Üçüncü. Aa, olduğum şey arkadan vuruyorlar. Abi niye bizi burada başlattık? Çok kötü oynuyoruz. Pusma. <laughs> O 4 kişi öldürmüş. Ne geçirdi adam ya. Ama bize de geçirdiler. Neyse biz devam edelim. Hemen devam ediyoruz. Oo. Aa, neyse. Aa. Sen kimsin ya? Evet, artistik yaptığımız zaman sonumuz böyle oluyor. Evet.
Evet, pustuk ama abi bayağı iyi oynadım çünkü eşitledim şu an ölmeyle öldürmeyi. Devam edelim. Hemen. Hadi bakalım. Aa. Tövbe estağfurullah. Bu ne biçim? Aa. Abi ne biçim öldürüyorlar ya. Bak. Çık çık çık. Yakın mesafeye gittim. Abi ya. Ne biçim bir silah ya. Bu silahla hiçbir şey yapamaz. Abi ya. Hadi bakalım. Bu sefer öldüreceğiz. Aa, ne güzel vurdum ha. Hadi bakalım. Adamlar tabancayla bizi öldürüyorlar. Lanet olsun. Adam bayağı öldü. Biz hala kötüyüz.
Abi ya. Biz kazandık ve arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.